Bebek Surat şehrinde tam tamına bir yıl geçmişti. Selena iyileşmiş, Türkçe öğretmeni olmuştu. Hades zindandan çıkmış, yine kötülükler yapıyordu. Ve tam o sırada şehrin yakınlarında bir kulübe vardı. Bu kulübede kimsesiz bir çocuk kalıyordu.
Ya kardeşim, Selena Türkçe öğretmeni olmuş biliyor musun? Artık çok mutluyum ya. Çok güzel Türkçe konuşacağız.
Öyle şey mi olur oğlum ya? Biz zaten Türkçe konuşuyoruz. İngilizce mi konuşuyoruz? Sadece Selena bize Türkçe yazmayı öğretecek. Yani yazı yazacağız.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Matematik ödevini yaptın mı? Evet kanka yaptım. Sen yapmadın mı yoksa? Evet ya yapmadım. İnşallah öğretmen kızmaz. <laughs> Neden yapmadın kanka merak ettim. Evde sular falan mı yoktu yoksa? Hayır kanka doğalgazlar da arıza çıkmıştı. O yüzden yapamadım ya.
<laughs> Çocuklar en iyisi elektrikler yoktu deyin, daha inandırıcı olur, tamam mı? <laughs>
Bebek işçi hadi oğlum, otobüs geldi, binelim. Binelim kanka.
Ya arkadaşlar, Ayda ve Rüzgar umarım futbol topunu almıştır yanlarına, yoksa beden eğitimi dersinde futbol oynayamayacağız.
Of ya, gece yatarken burada belim tutulmuş. Hava çok soğuktu bu gece. İnşallah üşütmemişimdir. Yoksa okuldaki arkadaşlarıma rezil olurum. Karnım da çok aç ya. Baksana çok kuvuydu. Cebimde para yok ki kantinden bir şeyler alıp yiyeyim. Neyse bakacağız artık. <laughs>
Şoför amca güzel bir şarkı açsana ya. Yok mu böyle Enes Batur'un şarkısı filan? <laughs>
Çocuklar okula gidiyorsunuz, dikkatinizi dağıtmayın. Hem dedikleriniz de bende yok. Ben de Müslüm Gürses, Orhan Gencebay filan dinliyorum yani. <laughs> Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, ah be Müslüm baba.
Aa, şoför amca geldi. Şoför amca baksana, beni de alsana ya. Niye almıyorsun beni?
Allah.
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Allah ya, bir yerden ses geldi. Allah Allah ya, kendi kendime ses duyuyorum.
Ya Rüzgar kardeşim hadi koşsana, servisi kaçıracağız. Bak okula geç kalacağız.
Tamam kardeşim hadi binelim.
Ay canım arkadaşım, sen de okula gidiyorsan gel beraber binelim.
Teşekkür ederim arkadaşım bu nazik davranışın için.
Bak bebek surat canım benim, güzel temizle tamam mı? <laughs> Bak tavuk da benim gibi düşünüyor, görüyor musun? Hadi temizle canım benim.
Ya Rabbim Gaffur abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Az ye de uşak tut kendine ya. Temizliyoruz abi işte, daha görmüyor musun? Ne yapalım?
Bebek surat canım benim, yani beni biliyorsun, biliyorsun değil mi? Yani ben şakacı bir insan olduğum için sana şaka yapıyorum yani, ciddiye alma beni. <laughs> Değil mi tavuk?
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. <laughs> Allah Allah.
Ya Gaffur abi şaka yapmanın sırası değil ya. İşin ciddiyetini kavra. Ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin? Ben burada havuzu temizliyorum, sen de git çimenleri biç, tamam mı abi? Hadi hadi çabuk ol.
Abi canım kardeşlerim be, domatesin kilosu 1 lira. Gel al gel al abiciğim.
Oo Manav Bey, kolay gelsin ya, buyurun karşıdan karşıya geçin.
Eyvallah şoför kardeşlik, sana da kolay gelsin be.
Of ya, ne kadar güzel domatesler, meyveler var ya. Keşke alabilsem ama param yok. Oh tamamdır, evi de temizledim, işlerimi de hallettim. Şimdi çocuklara Türkçe öğretme vakti. <laughs> İşte çocuklar da geliyor.
Çocuk.
Çocuklar hadi sınıfa bekliyorum, koşun sınıfa.
Hadi bakalım çocuklar, iyi dersler, göreyim sizi.
Teşekkürler şoför amca.
Tamamdır şoför amca, kendine iyi bak, yine görüşürüz. Allah'a emanet.
Eyvallah abicim.
Teşekkürler abicim, hadi kendine iyi bak, kolay gelsin. Allah Allah ya, çocuklar nerede kaldı? Hah, ayak seslerini duyuyorum. Öğrencilerim geliyor. <laughs> Yaşasın.
Öğretmenim günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın bebek işçi, günaydın çocuklar. Hadi yerinize geçin, oturun ve defterlerinizi çıkartın. Şimdi derse hemen başlayacağım.
Ya Recep abi çok merak ediyorum, bir şey soracağım sana. Bu kadar güzel motosiklet kullanmayı nereden öğrendin abi?
Boy koçum benim. Ben anne karnındayken hep motosiklet sürerdim. Annem sağ olsun bana motosiklet sürmeyi öğretti. <laughs> Yine görüşürüz koçum.
Tamam Recep abi, görüşürüz, kendine iyi bak, adamsın. Ulan şu tipe bak ya, gelmiş burada bana hava atıyor. Lan biraz daha şişmanlasan tekerlekler parçalanacak. Gelmiş burada bana motosikleti çok güzel kullanıyorum diyor ya. Sen git anca kilo ver. <laughs>
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ise alfabe. Şu anda size çok güzel bir soru soracağım, tamam mı? Eğer bu soruyu bilirseniz size çok güzel hediyeler vereceğim. Şu anda tahtada kaç tane harf var? 25 tane mi harf var? 26 tane mi? Yoksa 29 tane alfabede harfimiz mi var? Eğer bunu doğru bilirseniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın, tamam mı çocuklar?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi ya? Kesin 26 tane harf var. Dur ya, ben parmak kaldıracağım.
Bence alfabemizde bulunan harflerin toplam sayısı 25'ti. Ya bu ne kadar salakça bir soru ya. Çok basit bir soru. Hocam cevaplayabilir miyim? Sorunun cevabı 29. Sen çocukların içinde salak mı dedin? Salak çok kötü bir kelime. Bunu söylediğin için şimdi seni sınıftan dışarı atacağım. Lütfen dışarı çık ve bir daha gelme sınıfa, tamam mı? Hocam lütfen beni dersten atmayın. Lütfen, kusura bakmayın.
Ağzımdan kaçtı, lütfen kuşuya bakmayın.
SELENA öğretmenim lütfen atmayın ya, yazık. Aynen hocam ya, affedin gitsin. O da sonuçta bizim arkadaşımız, lütfen.
Hayır çocuklar, siz karışmayın, tamam mı? Terbiyesizlik yaptığı için şimdi sınıfı terk edecek. Lütfen sınıfı terk et.
Hocam.
Niye bana böyle yapıyorsunuz ya? <laughs> Özür dilerim dedim size kaç defa. Şimdi ben ne yapacağım? <laughs>
<laughs> Demek şehre yeni masum bir çocuk geldi ha? Onu hemen kandırmam lazım. Beni Selena'nın yüzünden zindanlara attılar. Bunun intikamını SELENA senden hemen şimdi alacağım. Bunun hesabını ödeyeceksin SELENA.
Oh, bugün çok güzel bir şekilde ders işledim ya. Çocuklar çok güzel Türkçe öğrendi. Ama keşke bugünkü çocuğu dersten atmasaydım ya. Onun hemen gönlünü almam lazım artık. Bir yemek falan ısmarlarım çocuğa. Yazık oldu çocuğa.
Vay çocuk, buraya ne ara geldin sen? Hadi çocuk, bunu başarabilirsin. Git ve Selena'nın arkasından kafasına vur. Seni arkadaşlarının yanında rezil etti. Git ve ondan intikamını al.
Evet doğru diyorsun. Hemen ondan intikamımı alacağım. O beni herkesin yanında rezil etti. Gel bakayım buraya SELENA. Sen bittin. Ah ne oluyor? Ah kafam.
İşte böyle ufaklık, aferin, iyi bir iş çıkardın. <laughs>
Ya SELENA öğretmen niye öyle bir şey yaptı ki? Keşke o çocuğu atmasaydı ya. Bizim yanımızda rezil oldu çocuk. Of, bayağı bir acıdım o çocuğa.
Aynen kanka ya, benim de çok moralim bozuldu. Neden öyle bir şey yaptı ki SELENA öğretmen? Hemen gidelim onunla arkadaş olalım. Şu anda onun morali çok bozuktu.
Ah Burak, başım çok ağrıyor. Aşkım ambulansı aradım mı?
Evet SELENA, evet aradım. Sen sakin ol, tamam mı? Başını falan hareket ettirme. Ulan ulan sana bunu kimin yaptığını bulacağım. Bu siyah giyinen adam var ya, bir karşıma çıksa var ya, onu tokat manyağı yapacağım. Ah ah.
Beni hayatta göremezsin Burak öğretmen. Ben istediğim anda kişiye gösteririm. Beni görmek istiyorsan benim iznim olmadan beni göremezsin. <laughs>
Of ya, ben ne yaptım böyle? Galiba içime kötü bir hisi girdi. Ben gittim SELENA öğretmene vurdum ama istemeden vurdum. Sanki içime kötü bir ruh girdi ve beni kontrol etti. Neden böyle bir şey yaptım ya? Kimse de bana inanmaz ki. Şimdi herkes beni suçlayacak. <laughs> Neyse hemen kaçmam lazım. Yoksa beni görürlerse şüphelenirler. Kaç kaç.
Allah Allah ya, Selena'ya bir şey olmazdı. Neden bir şey oldu ki? Of, hemen geliyorum Selena, bekle beni, sakın panik yapma.
Selena aşkım, ambulans geldi. Hadi gel ben seni kaldırayım. Ambulansa bindireyim. Hadi gel.
Kerem, Bebek Surat şehrinde bu aralar çok kötü şeyler oluyor. Selena başına çok kötü bir darbe almış. Yani arkasını dönememiş, kim vurmuş bakamamış. Hemen kamera kayıtlarına bakıp o suçluyu bulalım, tamam mı?
Hadi ya, nasıl olur o? Of, ulan Selena'ya da dokunuyorlarsa var ya, Bebek Surat şehrinde çok kötü bir insan var. Hadi gel kamera kayıtlarına bakalım. İnşallah buluruz Aslı.
Ben ne yapacağım ya böyle? Ben burada nasıl yaşıyorum ya? İnsanların ne güzel evleri var. Sıcacık yemekler yiyorlar. Ben ise burada aç susuz kalıyorum. Onların ne güzel oyuncakları var ama benim burada ayıcığım var. Her tarafı yırtık pırtık. Ama üzülmeyeceğim. Derslerime çalışıp okuyup büyük insanlardan olacağım. Tıp okuyup doktor olacağım, mühendis olacağım. En güzel oyuncakları, en güzel evleri, en güzel arabaları kendime ben alacağım. <laughs>
Ah çocuk ah, ben de senin gibi eskiden fakirdim. İnsanlar bana çok gülerdi ama okuyup büyük adam oldum, şimdi inşaat mühendisiyim. Umarım sen de hayallerine ulaşırsın ve istediğin oyuncağı, istediğin eve ve istediğin yemekleri hepsini alırsın ve yersin. Hiç kafana takma. Umarım başarırsın, hepsini başaracaksın çocuk.
Umarım abicim, umarım. Umarım hepsini başarılı ve iyi insan olurum. Zengin insan olurum. <laughs>